Diyeceksin.
Bence hiç boş yere bakıp da boynunu yorma. Yine boş bir şey söyleyecek.
Lan yok. Bu sefer gerçekten sanki aklıma bir şeyler geldi. Çabuk bak ne olur unutacağım yoksa.
Aha da baktık beyin profesörü senin. Ne diyeceğim bakayım?
<laughs> Sağ ol canım teveccühün.
İnandı lan bu da.
Lan bir sus. Keşke şunun aklı sende olsa da senden de biraz yararlansak.
Ulan fazla fazla konuşma oğlum. Ne dedim ben şimdi?
Ya bir sus oğlum. Konsantrasyonum kaçıyor ha.
Ben seni dinliyorum abi, sen boş ver bu gereksizi.
Aferin canım. Yani arkadaşlar diyorum ki biz niye sürekli başarısız oluyoruz? Böyle dayak yemeden para kazanacağımız bir şey yok mu ya?
Bu muydu lan aklına gelen?
Bence kusursuz bir fikir.
Yani, yani kısacası arkadaşlar diyorum ki gidelim Ramiz dayının yanına, dayak yemeden böyle para kazanacağımız bir fikir versin.
Yani sonuçta Ramiz dayı bizim fikir babamız.
E hadi gidelim o zaman. Bizi ancak Ramiz dayı kurtarır zaten.
Aynen öyle. De hadi gidelim. Ramiz dayı biz geldik.
Niye lan eliniz boş geldiniz? Ben size mangal yakacağım dedim. Et pişirelim demedim ki. Ah gençler ah.
Dur!
Ne oldu lan?
Ramiz dayı elini ayağını öpeyim, kurban olayım sana, yine aynı hikayeyi anlatma yeter, vallahi gücümüz kalmadı ya.
Lan ben de bir şey oldu sandım.
Daha ne olacak Ramiz dayı, her seferinde aynı hikayeyi anlatıyorsun, yeter be.
Lan gelen gidenen dayak yiyip bana mı isyan ediyorsunuz?
Ya hani öyle isyan değil de ama hani işte.
Ya ne acı çekiyorsun he, isyan ediyoruz. Yani sürekli aynı hikayeleri anlatıyorsun Ramiz dayı.
Ulan salaklar, bekleseniz ben belki başka bir hikaye anlatacağım. Ne diye sözümü kesiyorsunuz lan siz?
Allah'ını seversen başka hikaye mi anlatacaktın sen Ramiz dayı?
Eee herhalde.
O zaman sen bu salakların kusuruna bakma Ramiz dayı. Senin gibi alim bir adamın sözünü kestiler.
Ulan Saftirik sen kestin adamın lafını. Bizi niye karıştırıyorsun?
Sen anlat Ramiz dayı, biz dinliyoruz seni.
Ah gençler ah. Ben zamanda bir dayak yedim. Ah bir dayak yedim. Üstüne destanlar yazıldı. Şiirler yazıldı. Filmler çekildi. Müzikler yapıldı. Ah o günler ah.
Ramiz dayı, hu hu.
Ne oldu lan yine?
Hani başka bir şey anlatacaktın Ramiz dayı? Bak gördün mü? Yine dayak yedin, hikayeyi anlattın.
Lan oğlum adam zamanında bana bir dayak attı. Hala kemiklerim ağrıyor. Kemiklerim ağrıdıkça da ben de size anlatıyorum. Ne yapayım? Hala vücudum yanıyor lan.
Yok arkadaş, bu adamdan bize hayır gelmez. Belli ki biri buna zamanında meydan dayağı atmış sürekli. Ah gençler ah, ah gençler ah, nedir bu ya?
Onu bunu bırakın. Siz ne diye geldiniz lan?
Vallahi Ramiz dayı yanına geldik ki engin bilgilerinden hani faydalanabilelim diye.
Engin kim Ramiz dayı, yoksa babam mı?
Yok amcasının oğlum, manyak mısın lan sen? Yani Ramiz dayı çok büyük bir adam. O anlamda.
He.
Aman gençler şımartıyorsunuz beni. Ben bilgilerimi sadece yeni nesillere aktarmak istiyorum.
Ya Ramiz dayı şu bilgilerini bize de aktar da belki ileride bir şeyler yaparız.
Siz ne istiyorsunuz? Söyleyin bakayım bana.
Ya Ramiz dayı hani bize öyle bir akıl fikir ver ki ne dayak yiyelim ne başarısız olalım. Kurbanlı olurum, dayak yemekten helak olduk ya.
Durum anlaşıldı. Madem siz dayak yemeden para kazanmak istiyorsunuz, bunun tek bir çözüm yolu var.
Neymiş o çözüm?
Şimdi biz ne çağındayız?
Ne çağ?
Düşünün bakayım ne çağı?
Düşünelim.
Buldum. Dayak yeme çağı.
Yok be, gelenin geçenin vurduğu çağ.
Lan bir susun lan. Ne çağı olacak? Tabii ki dayak yememek için etliye sütlüye karışmama çağı.
Ulan siz harbi gerizekalısınız. Ne çağ olacak? İnternet çağı, internet.
Vay, internet mi? O nedir lan?
Ne işe yarar ki?
Ne bileyim oğlum.
Oha lan, siz daha internetin ne olduğunu bilmiyor musunuz?
Bilmiyoruz abi. Kendimizi mafyalara nasıl verdiysek dışarıda ne oluyor ne bitiyor hiçbir şey bilmiyoruz.
Acilen bizim mafya olup memleketin babaları olmamız lazım.
Sebep?
Sebep mi? Ne demek sebep? Ya memlekette o kadar çok mafya var ki ve hatta üstüne o kadar diziler, filmler çekildi ki e biz de etkilenip mafya olmak istiyoruz. Yani çok mu yani? Ne olmuş? Değil mi lan?
Tebrik ederim, çok iyi sosyal mesaj verdin.
Babalık eskide kaldı yeğenler. Şimdi ortalık soytarı doldurmuş. İnternetten meşhur olmaya bakın siz artık.
Ne? İnternette meşhur olmak mı? O nasıl oluyor ya? Meşhur nedir ki internet? Sen biliyor musun lan?
B- bilmiyorum, ben de bilmiyorum.
Sen de bil... Vallahi bilmiyoruz ya.
Bilmiyorum ya.
TikTok'a yolun. Benim bile iki yüz bin tane takipçim var.
Ya bizi meşhur etmezlerse o zaman ne olacak?
He, ne olacak?
He.
Olursunuz olursunuz. Baktınız olmuyor, zorlanıyorsunuz. Biraz bacağınızı açın, biraz da tertipli konuşun, hemen olursunuz.
Nasıl Ramiz dayı, benden olur mu?
Sen bu işi kaptın şimdiden.
Hafif tertip konuşmak nedir?
Lan ne olacak? Konuşurken biraz giriş getirin, biraz da kibar konuşun, hemen takipçiniz artar.
Ay Ramiz dayışko benden olur mu acaba?
Sen olmuşsun bile, yanıyorsun.
Ay tamam Ramiz Dayışko, Allah senden <clears throat> razı olsun, bize gene büyük bir babalık yaptın.
Vallahi yaptın.
Haydi gidip TikTok'a üye olun. Kazanız mübarek olsun.
Amin inşallah. Yürü lan.
Görüşürüz Ramiz.
Biz geldik emmi.
Kör müyüm, görüyorum geldiğinizi. Hele şükür bu sefer bir işi başardınız.
Dayı o başardı başardı da keşke biz de bir şeyleri başarsaydık be.
Ah.
Kim bunlar dayı? Sana yanlış yapıyorlarsa sıkayım kafalarına ha.
Kafalarına derken?
Bildiğimiz kafa değil mi?
Aynen. Hem de tam omuzun ortasına böyle.
E bu kel.
Dur Diyarbakırlı dur. Bunlar zaten üç salağın teki. Bana bir yanlış yapamazlar. Yaptıkları zaman cezalarını çekerler.
Doğru söylüyor. Dayı zaten cezamızı kesiyor. Ne öyle kafaya sıkmak falan. Ayıp ettim vallahi, senden hiç beklemezdim.
Ya bir dur dur dur. Kardeş sen kimsin? Dayının yanında hiç görmedik seni.
Ben dayının yeni müdürüyüm.
Oo bayağı sert. Biz buna şaka da yapamayız şimdi. Bakayım.
Lan!
Lan oğlum biz bununla muhatap falan olmayalım, bu bizi oyar ha.
Oyarım tabii. Oymak bizim işimiz. Ta iki bin yediden beri. Pardon abi, niye iki bin yediden beri? Çünkü ilk icraatımı o zaman yaptım.
Ben etkilendim beyler. Arkadaş yokmuş gibi davranalım bence.
Evet. Haklısın. Ee dayı sen bizi niye çağırdın? Gene ocağımıza mı düştün?
Tabii ocağımıza düştü oğlum. Dayı biz olmadan nefes bile alamaz.
Hadi anlat derdini de çözüm bulalım.
Allah'ım bu salaklar deli edecek beni, deli.
Depeli mi emmi?
Sus ulan! Bakın çocuklar, fazla suluk yapmadan konuya giriyorum.
Gir dayı gir gir. Belli ki bize muhtaçsın. Gir hele gir.
Bana bakın, sizden istediğim şu Sivaslı'yı öldürmeniz. Siz yeter ki öldürün, benden bilsin. Ne isterseniz vereceğim.
Ne? Öldürmek mi?
Dayı biz daha ağzımıza kaşığı götürüp yemek yiyemiyoruz. Ne öldürmesi?
Ben öldürürüm vallahi. İşin ucunda para varsa bu Diyarbakır'ı bile öldürürüm.
Ne ne ne? Yarım lan. Lan sen ne diyorsun oğlum? Biz öyle bir şey yapamayız.
Çaktırma abi, parayı alıp kaçarız. Nasıl öldüreyim ben bu adamı?
Lan salak! Sen harbi salaksın oğlum.
Hem salak hem keltoş.
Bana bakın lan, bu işi yapacaksınız. Başka da çareniz yok.
Dayı, vallahi biz yapamayız. Evet, memleketin babaları olmak istiyoruz. Hatta bunun için bedel de ödüyoruz. Fakat adam öldüremeyiz. Ama cinayet işleyebiliriz.
O nasıl oluyor lan? İkisi zaten aynı şey.
Harbiden çok merak ettim. Nasıl olacak?
Lan ne bileyim, Müslüm Gürses bir filmde öyle diyor ya, bizimki de öyle olmuyor mu? Olur herhalde.
Kaçarınız yok. Eğer başaramazsanız şu gördüğünüz Diyarbakırlı sizi delik deşik eder.
Harbiden öyle bir yüz ifadesi var.
Hey!
Lan oğlum bu Diyarbakır'la muhatap olunmaz ha. Şu tipe bak, adres sorulmaz lan.
La oğlum siz dua edin, dayının verdiği işi başarın. Başaramazsanız var ya sizi öyle bir oyarım. Size kolay ölüm yok oğlum.
Şimdi gidin, bitirin bu işi. Canımı sıkmayın benim. Çıkın!
Biz TikTok'ta meşhur olalım derken şimdi katil olacağız.
Aynen. Gerçi o TikTok'un da yerini bulamadık ya. TikTok mu ne?
Nasıl yani bulamadık derken?
Vallahi Ramiz dayı kime sorduysak kimse yerini bilmiyor. Hatta sorduğumuz kişiler bizimle dalga geçti değil mi lan?
Aynen abi.
Yani.
Var ya siz bir numaralı salaksınız. Siz böyle olduğunuz sürece herkes sizi kullanır.
Ee ne yapacağız şimdi?
Ocağına düştük Ramiz dayı. Kurban olayım kurtar bizi.
Ulan bana bir hikaye bile anlattırmıyorsunuz. Şimdi karşıma geçmiş bizi kurtar Ramiz diyorsunuz.
Evet, tabii ki yardım istiyoruz. Neden? Çünkü sen bizim...
Akıl hocamızsın.
Aferin lan.
Neyse kalbimi yine kazandınız. Beni nereden kandıracağınızı iyi biliyorsunuz. Ben sizin bu işinizi halledeceğim.
Süpersin Ramiz dayı. <coughs> Ne diyorum lan ben? Geçen bölümden dilime dolanmış. Ay.
Sizin bu dayı dediğiniz adamın gerçek ismi ne?
Vallahi adını bilmiyoruz. Gerçi ben bu dizide kimsenin adını bilmiyorum. Mesela senin adın ne?
Harbiden lan hiç kimsenin adı yok. Kendi adımı bilmiyorum oğlum. Neden acaba?
Ne bileyim oğlum, bana niye soruyor?
Nasıl ne bileyim? Senaryoyu sen yazmıyor musun oğlum? Katsana bize birer bilsin.
Karıştırma lan orasını. Sus. Ramiz dayı, buna Elazığlı Kara dayı diyorlar.
Elazığlı Karadayı mı?
Ne oldu Ramiz dayı? Biraz tırstın gibi sanki.
Size şu kadarını söyleyeyim. Ben tövbe ettim. O adamın eli çok ağır.